Oydu sanırım. Yaş sınırı yok. Herkes yapar bunu arkadaşlar.
IT Support'un güzelliği yani her yaşta çalışabilirsiniz. Yani benim en son o çalıştığım pozisyonda 60 yaşında IT supportçular vardı ya. Yani ve benimle aynı işi yapıyorlardı.
İlk hazırladığım Lebenslauf o kadar basitti ki yani unutmak imkansız. Gözüme canlandı hemen. Yani bir takvim yaprağı gibi bir şeydi yani.
Kurs biterken beraber hazırladığımız, yani biz yönlendirmeli hazırladığımız Lebenslauf nasıl bir şeydi? Arada nasıl bir fark var? Onu anlatır mısın?
<laughs> Şöyle benim yakın zamanda kurs bitiminden sonra bu iş başvurularından bir hafta 10 gün önce Job Center görüşmem vardı. Orada ben o hazırladığım CV'yi biraz sadeleştirip onu verdim. Adam bayıldı. Yani CV'yi nasıl hazırladın falan bana öyle sorular soruyor. <laughs> Word'de mi yaptın dedim. Word'de yapılmaz mı? Orada mesela adam ilk söylediği şey yani CV'nin çok güzel. Yazdığın eğitimle alakalı şeyler çok harika dedi. Yani işe giriş için neredeyse gerekli her şey var dedi.
Arkadaşlar ben Enes'in anlattıklarını birazcık tamamlamak, açmak isterim burada bu esnada. Biz başlarken, Enes belki hatırlayacaktır veya bu toplantıda başka arkadaşlar varsa, biz IT Support eğitimi vermiyoruz demiştim, hatırlarsın. IT Supporter olarak işe girmenin eğitimini veriyoruz. Yani bizim iddiamız buydu. Bu beklentin karşılandı mı, karşılanmadı mı Enes?
Evet, onun üstüne çizmem lazım. Aslında kurs boyu ben de bu, tabii bu söylediğinizi unutmuş olabilirim biraz. Hep dedim yani aslında biz daha fazla teknik şey öğrenmemiz gerekmiyor mu gibisinden. Yani şunu anladım kurs bittiğinde bizim gördüğümüz dersler, bizim gördüğümüz konular aslında yani işe girmek ve işte kendimizi göstermek için yeterli. Yani demek istediğim şu, Selçuk abi sağ olsun. Yani ne zaman takılsam gece saat 11-12'de bile yazıyorum mesela. Diyorum abi böyle böyle bir görüşmem var. Ne yapmalıyım? İşte veya kafamda bir soru var, onu soruyorum. O da Allah razı olsun. Hep dönüyor. Hiç beni cevapsız bırakmadı şimdiye kadar. Yani kurs bitse de zaten esas abimin demek istediği şey de şuydu başından beri. Bu bir teknik eğitimden ziyade işe giriş süreci. Ya ben kurstan teknik eğitimden atıyorum bir birim teknik eğitim aldıysam 2-3 birim coaching almışım. Yani bu noktada da sürekli desteğini de gördüm Selçuk abinin. Bu noktada kendisine çok müteşekkirim yani. Bunu da belirtmem lazım.